Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda gsb.edu adresinden Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın açtığı spor kurslarına nasıl kaydoluruz ondan bahsetmeye çalışacağım. Biliyorsunuz artık yaz dönemi de geliyor. Çocuklarımızı gençlik spor kurslarına götürdüğümüzde hocalar diyecek ki artık gsb.edu adresine girin ve kaydınızı oradan yaptırın. Bundan sonra her şey sistem üzerinden ilerleyeceği için kısaca burada nasıl yapacağımızı gösterelim. İlk öncelikle Google'a gelip Edu GSB yazdığınızda şu adrese de girdiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Şunu söyleyelim. Sayfanın ilk açılışında bize bir tanıtıcı video geliyor. Hangi eğitimlerin burada sunulacağını falan gösteriyor. Ona bakabilirsiniz. Şuradaki giriş bölümüne basıp eğer kendimiz için başvuru yapacaksak bir kursa buradan, çocuk için, yani 15 yaşından küçük çocukların biliyorsunuz e-devlet şifresi yok. Çocuk için yapacaksanız buradan devam edebilirsiniz. Hem burayı hem burayı göstereceğim. Şimdi giriş deyip e-devlet ile giriş diyoruz. Burada kendi bilgilerimizi girip ve giriş yap butonuna basıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu sayfada eğitimler başlığında neler olduğunu vesaire bakabilirsiniz. Başvuru için ise başvurudan öğrenci başvurusu kısmına geliyoruz. Eğitici başvurusu, bununla alakalı çok video hazırladık. Burada eğitim verecek hocaların sene başında yaptığı başvurular içinde. Biz öğrenci başvurusu kısmına gelip bu ekranda da yeni başvuru bölümüne tıklıyoruz. Şuradaki açıklama diyor ki ön başvuru toplama işlemi, bu yaptığınız işlem. Yeterli ön başvuru almış eğitimler için başvuru yapan kişilerle iletişime geçilecek, eğitimle alakalı bilgi verilecek. Ama diyelim ki bir ay içinde sizin başvurduğunuz alanda yeterli sayıya ulaşmadıysa başvuru iptal olacak. Tekrar başvuru yapmanız gerekecek diyor. Yani kısaca burada ön talep toplayacaklar. Yeterli talep oluşan kursları açacaklar. Ne yapacağız biz burada? Artı butonuna, yeni başvuru butonuna basıp ilk bölümü gösterelim hemen. Değerli arkadaşlar, birinci bölüm kişisel bilgiler bölümü. Burada en önemli kısım, zaten diğer bilgiler hazır gelecek ama cep telefonu bilgimizi doğru bir şekilde yazacağız. Çünkü bize buradan iletişime geçecekler ve şu iki kutucuğu işaretleyip ileri butonuna basacağız. Şimdi ileri butonuna basıyorum. Bir sonraki aşamada ise değerli arkadaşlar, gençlik mi yoksa spor mu branşından bir başvuru yapacağımızı soruyor. Her ikisini de göstereceğim. Kategori birinci bölüm bitti. Telefon numaramızı girdik. İkinci bölüme geldik. Diyelim ki spor kursu dedik ve bu ekranda ilerliyoruz. Hangi ilde eğitim almayı düşünüyorsanız o ili seçiyoruz. İlçeyi seçiyoruz. Şurada da eğitim almak istediğiniz gençlik spora bağlı birkaç bina olabilir. Mesela Topçu Bağı'nda varmış. İşte 2500 kişilik spor salonunda varmış. Öğretmenimiz burada size bilgi verecek. İşte şurayı seçin diyecek. Mesela diyelim ki Tokat Gazi Osman Paşa Stadyumu ve İl Müdürlüğü Spor Kompleksini seçtim ve ileri butonuna basıyorum.
Burada bizi uyardı sistem. Diyor ki bir başvuru sadece bir eğitim içindir. Örnek yüzme kursuna başvuracaksınız. Bunu başvurdunuz. Yüzmenin yanında bir de güreşe gideceksiniz ya da işte başka bir alana gidecekseniz hemen bir kere daha başa dönüp onun için de ayrıca başvuru yapmanız gerekecek. Şimdi buradan eğitim seçiyorum. Örnek işte 3 bant bilardodan tutun da badminton'a kadar, eskrimden hokeye birçok alanda eğitim var. Hangi ilinizde hangi eğitimle alakalı başvuru yapacaksanız öğretmenimiz zaten bununla alakalı size bilgi verecek. Örnek diyelim ki rekreatif amaçlı spor yüzme kursunu seçtik. İşte burayla alakalı başvuruda bulunacağız. Ve burada kaydete bastığımızda bize ait bilgiler önümüze gelecek. Üst bölümde kişisel bilgiler var. Burada ise seçilen kategori, hangi il ve ilçe, hangi spor müdürlüğü, hangi kurs olduğu, yukarıdaki bilgileri onaylıyor musunuz diyor. Onaylanan kayıtlarda düzenleme yapılmayacaktır. Dediğim gibi bu bir ön başvuru. Birinci kurs için, yüzme için başvurumu yapıyorum. Evet onaylıyor musun sorusuna evet deyince ilk baştaki sayfaya dönüş yapacak ve buradaki tabloda herhangi bir veri mevcut değildir yazısı yerine o başvuruyu yapmış olduğunuz alan görünecek. Şimdi bir sonraki durumda ise velayet başvurusu, yani çocuğumuz adına başvuru nasıl yapacağız onu göstermeye çalışalım. Bakın gene ilk sayfada giriş dediğimizde E-Devlet'le giriş değil de bu sefer velayet ile giriş butonuna basıyoruz. Bu sefer ekranımıza çocuğun TC kimlik numarası ve doğum tarihi bilgileri geliyor. Bu bilgileri girip giriş butonuna basıyoruz. Arkadaşlar bu sefer bu bilgileri doğru girdiğimizde çocuğun ismi burada görünecek. Gene başvuru bölümüne gelip başvurumuzu yapacağız. Başvuru gene tıklıyoruz ve öğrenci başvurusu kısmına geliyoruz. Şimdi çocuk adına nasıl başvuru yapılır o aşamaları görelim. Öğrenci başvurusu yaptıktan sonra değerli arkadaşlar yeni başvuru diyoruz. Bir önceki videoda anlattığımız gibi. Sonrasında burada bilgilerimiz gelecek. Gene cep telefonumuzun doğru olmasına dikkat edelim. Sonra iki kutucuğu da işaretleyip ileri diyelim. Daha sonra gene gençlik mi yoksa spor mu kategorisi hangisinden başvuracaksanız onu seçin. Spor kurslarında biliyorsunuz işte basketbol vesaire az önce gördük, birçok kurs var. Gençlik kurslarında ise daha çok eğitim üzerine ve sanat üzerine kurslar var. Mesela yabancı dil var, bağlama gibi kurslar var. Onları da göreceğiz, birazdan bakacağız. Sonra ileri butonuna basıyoruz. Buradan sonra gene hangi il ve ilçe ve hangi komplekste eğitim almak istediğiniz merkezde ise orayı seçip ileri butonuna basıyoruz. Burada da gene kurs bilgimizi seçiyoruz. Unutmayın dediğim gibi bir tane alan için başvuru yapıyoruz. Sonra tekrar başa dönüp ikinci bir alanda başvuru yapmak isterseniz onu seçiyoruz. Kaydet dedikten sonra karşımıza böyle bizim Bilgilerimizin yer aldığı bir ekran geliyor. Bilgiler doğruysa, her şey tamamsa evet deyip başvurumuzu sonlandırıyoruz. Böyle yaptığımızda da işte başvuru işlemi başarıyla gerçekleştirmiştir mesajı alıyoruz. Sonrasında da değerli arkadaşlar ilk ekrana tekrar kendisi otomatik atıyor. Başvurunuzun durumunu buradan görebiliyorsunuz. Tekrardan yeni başvuru deyip aynı aşamaları yaparaktan bir başka kursa da başvuru yapabilirsiniz. Ön başvuru yapabilirsiniz. Bakın birkaç tane kursa başvurduk. İşte yüzme, basketbol ya da gençlik kurslarının içinde yabancı dil kurslarını buradan başvuru yapabildik. Değerli arkadaşlar, gençlik kurslarında neler var? Şöyle bir bakalım. Gene burada da ilimizi, ilçemizi seçelim. İşte gene aynı aşama spordaki gibi. Tokat merkez dedik. Eğitim almak istediğimiz bir sefer Tokat Gençlik Merkezi çıktı. Birkaç spor kompleksi değil, sadece Gençlik Merkezi çıktı. Gene tek bir kurs seçebilirsiniz demiş. Neler var burada? İşte 3D yazıcıdan ağ sistemleri kursuna, Almanca, İngilizce, Arapça, müzik kursları, bağlama başlangıç, bağlama ileri seviye, bahçe bakımı, Python programlama, Linux eğitimi, bilişim teknolojileriyle alakalı bir sürü kurs var. Burayı incelersiniz. Çince kursu da var, dikiş kursu da var, değerler eğitimi var, drama var, drone atölyesi var gördüğünüz gibi. Çok atölye var. Bunlardan hangisine başvuru yapmak istiyorsanız onu seçip sonra aynı aşamaya geçip Hintçe bile varmış yani demek ki açılan yerler var. Aşağı doğru hangisini seçmek istiyorsanız onu seçtikten sonra kaydet demeniz gerekiyor. Evet, Gençlik Spor'un eğitim platformu olan GSB Edu'ya da bu şekilde başvuru yapılabiliyor. Dediğim gibi hem kendi adınıza, burada ufak bir ayrıntı var, 35 yaşını geçmemiş olmanız gerekiyor. Hem de çocuğunuz adına velayet girişi diyerek buradan başvuru yapabiliyorsunuz. Ben bir de bu velayet, yani çocuk için olan kısmın bir özet videosunu hazırlayacağım. O videoyu da birazdan yayına koyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.